Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Bu kanalımın ikinci bölümü. İkinci Brawl Stars bölümü. Berat, ne düşünüyorsun? Ben
Vallahi vallahi çok güzel içerik üretiyorsun İbo. İnşallah başarıların daim olur. Yani senden oluyor baba. Birazdan kanala girip izlerim videoyu.
Aa. Her gün video paylaşıyorum arkadaşlar. Şey yapmayanlar için. O zaman en iyi savaşçını seç ve başla. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Kanalımın ikinci bölümü ve kuzenimle çekiyorum. Arkadaşlar, ben bek ben bir kere şey yapmış yapacaktım ama kuzenim maalesef bir şey olmuş. Gitmem gerekiyor demişti. Ne oldu o zaman bilmiyorum. Ama yani aslında çoğunlukla video çekiyorum size ama yani çöpe gidiyor. Ben duyuyorsun değil mi?
Ya bir saniye, bir şeyle uğraşıyordum da.
Berat? He.
Ama oynuyorum. Mükemmel.
Piper beni öldürdü. Ben birazdan kendi halime dönerim ya.
Kendine.
Berat yedi. Uzak dur. Uzak dur. Neyse.
O bu.
Bu da nazarımız olsun.
Eksi beş verdi ya.
Şimdi ben tam alıyorum. Ben İskender'im. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, yanımda Nokia var. Göstereyim size. Nokia telefon ne yapıyor derseniz ben de bilmiyorum. Yanımda ama.
Ha.
Ya ben seninle hiç oyn- iyi oynamıyorum ki. Oo, bir. Bir de bir. Berat, amacımız maçlarda hiç ölmemek.
Okey. Oğlum ne oluyor? Bitti.
O Ben seninle çok iyi oynuyormuşum. Değil mi?
Evet.
Berat, sana bu arada bir şey soracağım.
Sor kardeşim.
Senin sesin kısaltılmadan, hiçbir şey olmadan bu videoya yanın- yayınlanacak. Senin iznin var mı?
Ne? Neyin var mı?
Bak. Bu kanalda senin bütün sesin hani kısaltılmadan falan gösterilecek.
İzin, izin mi?
Senin iznin var mı bu videonun atılmasına?
Tamam. Ol- İzin ver. İzin veriyorum, evet olabilir.
Tamam. Lütfen gitme, yoksa bütün emeğim yine boşa gidecek. Berat, sen bir kere gitmem gerekiyor, görüşürüz dedin. Ne oldu o zaman ya?
Ne?
Ben, ben bir kere sen video çekiyordum.
E.
Sen şey yaptın. Öyle bir üzüldüm ki iki saat ağladım bak, gerçek.
Niye ağladın ki?
E video boşuna gitti. Bir saat olmuştu ben o videoyu çekeli. Yani bir saat ol, olmuş.
Ben de diyorum bizim oynadığımız video nerede?
Çünkü çekemedim ki.
Çekmemişsin.
Sen çıkınca, hayır çıkınca video yarım kaldı. Bu yüzden çekemedim. Yani sonuç bu.
<laughs> Tamam, anladım ben.
Hadi öldür seni. Ya su. Su ya nasıl öldüm?
Uy.
Ama sen çok şey oynuyormuşum, ben onu öğrendim. Hadi altı. dört. Berat gözünü seveyim, Mortis al. En düşük.
Ben de eski benim ben eskisi gibi oynamıyorum, oynayamıyorum ki.
Hadi hadi. Aa.
Eskisi gibi oynasam var ya, ben şu an adamların içinden geçmişim.
Beni şu an bu on bin kupa yapmıştın sen.
Eskiden ben eskiden ne güzel oynuyordum ya.
Heh. Biraz şimdi de bu maçı bitirdikten sonra savaş topuna girelim. Türlü türlü haritalar yapalım.
Hı hı.
Takipçilerimiz,
Maşallah takım bak ne güçlü.
takipçilerimiz sıkılmasın. Bu arada Berat, en son iki tane yeni şeyim olmuştu takipçim.
Hı,
Onlara çok teşekkür ederim.
evet.
Peki sen kanalımda ne düşünüyorsun? Böyle güzel video atıyor muyum? Sık video atıyor muyum?
Eğlenceli video diyorsun. Bir günde maşallah kaç tane video çekiyorum görüyorum.
Valla telefonu bir elime aldım mı bayağı atıyorum. Bir video çekeceğim diyorum, ben yüz tane video çekiyorum.
Ha, bir tane daha çekeyim. Tamam yeter bu sefer diyor. Duramıyorum ama.
Evet.
Bu sen yaşamıyor muydun?
Hayır. O zaman ben alıyorum abi.
Ne alıyorsun? Lan hatim indirecek herhalde.
Alıyorum dur. Aldım.
Aldı.
Hadi.
Ha pardon. E, bu sen beni görebiliyor musun?
Efendim?
Sen beni görebiliyor musun?
Hayır, ekran kapalı.
Şarjım biterse ben sen ne tableti var?
Oh, tabletimin şarjı yok mu?
Üstünde görüntü duraklatıldı diye bir tane yazı mı yazıyor değil mi?
Öbür.
Ya bir şey söyleyeceğim İbo.
Evet.
Ya bak bende sırf Ziggy, Ziggy var. Herkes bir anda ooo Ziggy'si var falan diyor. Bu Ziggy ne işe yarıyor bu kadar önemli, bu kadar değerli?
Aslında YouTuber'lar için hiç şey yok.
Çok hayatım.
Öl kardeşim çok yaptın.
Neyse çenen, çenen çalışmasın, beynin çalışsın.
Sen bana laf mı soktun?
Yo. Yani iyi oynayalım. İyi oynayalım anlamında. Ortaya gidelim. Ben yanlarda dolaşıyorum.
Bak. Bak terbiyesiz alem.
Ay, bir boyu öldüm ben. Sen boyu bana bırak Berat.
Oğlum şurada iki canım kalmış. Öldürelim gitsin. Diyeceğim derken hayat şirketinde zaten oha.
Sağlam değilmiş ki bu. Arkadaşlar, Nokia'yı kırdım. Göstereyim size.
Helal olsun.
Bakın. Yani Nokia'yı kırdım. Ya öldüm. Ben nasıl kırdım ben de bilmiyorum.
Oy.
Nokia kırılmaz falan diyorlar ama kırılmaz değilmiş. Kim kırdı derseniz ben.
O modelinde değil.
Efendim?
Onun başka bir tane modeli var. Onda kırılmıyor hiç.
Hmm.
Arkadaşım bir gider misiniz artık?
E bu kırılmaz mı?
Neyse, iyi oynadık, iyi oynadık.
E bu kırılmaz modeliymiş. Dırın dırın.
Aa, mega kutu geldi. Açıyorum bakalım ne gelecek. on bir yazdı.
O zaman yani dünya rekoru kırmış.
Dur da parla değil, o bir şey gelecek. Açıyorum. El Primo kostümü geldi.
El Primo dedin. El Primo'ya geçiyorum.
Yapma. Allah Muhammed.
Bu.
Aa.
Şu geldi.
Bir dakika. O güzel.
Ben bu kostümü çok uzun zamandır istiyorum biliyor musun?
Hadi o zaman başlayalım.
Bir saniye, ödüller gelmiş, onları açıyorum. Keşke mega görevi açarken şey gelse böyle. Böyle hani y- bazen yeni şeyler geliyor ya, yeni etkinlikler Brawl Stars'a. Onları böyle açtığımızda X P geliyor böyle Bra şey Brawl Pass köşesine. Keşke mega şeyi de açtığımızda öyle olsa. Neyse, ben çok konuşuyorum.
Bana bana kesiyor.
Biraz susalım da oynayalım.
Çenemiz çalışmasın, ağzımız çalışsın ya. Oo, helal.
Uy.
Bunlar bot bence.
Yes be. Oğlum adamı ne güzel vurdum.
Maradona.
Maradona şüpheli. Arkadaşlar gidebilir miyim? Ay, çok korktum arkadaşlar.
Efite bunlar. Hadi bakalım deme takalım.
Topu alın kardeşim.
Biraz bu maçı yenemezsek ne yapalım? Ne ceza şey yapalım?
on şınav.
Kim yapacak?
İkimiz de oğlum.
Tamam. Nereden bileceğim ben senin şey yap- yaptığını? Hatta yok, ben çekeyim. Sonuçta YouTuber olan benim. Yani video çeken benim.
Arkadaşlar, kuzenimin kanalı da var. Çok aktif video çekmiyor.
Ya ben yok yok. <laughs> Oralara girmeyelim.
Tamam.
Oy!
Oo.
Oğlum adam nasıl attı?
Bak yenildiğimiz yenildiğimizde on şınav çekeceğiz.
Oy. Bu arada ben P R J'yi açıyorum.
O, ben de açıyorum.
Bak iki bin iki yüz kırk sekiz kredi biriktirdim.
Ha, iki bin sekiz yüz altmış. Azıcık yeniyorum. Hatta iki bin dokuz Oo, üç bin altmış. Son e, valla yedi yüz kırk kredi kaldı.
Abartma ha. iki bin sekiz yüz tane.
Vallahi iki yüz kredi verdi herhalde. Ama ben de bilmiyorum, gerçekten verdi.
Elhamdülillah çok şükür. Eğer P R şeyi de açsam elli dört karakterim olacak.
Videoyu yayınladığında bakarsın sen. Bakalım öyle mi değil mi?
Bak m- m- hani bekleme alanına gideceğiz ya. Hazırlanma karakter seçme alanına. Oraya gittiğimizde senin kaç kredin kaldığını çek oradan. Ben öyle inanırım. Kim bilir belki doğru belki yalan.
Yok, videoda, valla videoda göreceksin sen.
Bir düşünsene video yayınlanmıyor.
Abi.
Ya.
Ben Hatice noob oldun sen.
Oğlum bu adam kim şeyle anca bekliyor orada. Ne oluyor lan?
Bizim takıma bot gelmiş. Biri sen, biri de Mert diye biri.
Oha Mert çok iyi oynuyor lan.
Oğlum baksana. Aa, anca kaçıyor. Mert özür dilerim ama biraz
Adamların yüzünden canını falan azaltıyor.
yani kaçmak yerine biraz vurman lazım.
Ya oğlum ben çok fazla kaçıyorum yani.
Şu Brock'u da değiştir.
Bak bana yakından vuran karakter olacak abi. Oğlum benim üstüme niye geliyorsun?
Aa. Uy.
Tamam biz aldık.
Yeniliyoruz. Atmanız lazım.
Yenildik. Ya
Şimdi.
ah. Şuna
Yuşu ay. Uuu.
Mert. Mert helal adamın dibisin.
Örümcek misin? Vursana oğlum Edgar'a.
Vuruyorum. Şeyim kalmadı. Atma barım kalmadı. Ay.
Hadi Mert, Mert ne yapıyorsun Mert?
Arkadaşlar görün. Onun dışına şey çekeceğim maalesef.
Evet İbo'cum. Her, her kaybettiğimiz maç başına başına. Ben de çekiyorum.
Görüyorsunuz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yedi.
Hadi bakalım. Gir Berat.
Ben yakından vuran karakteri alacağım.
Ama Brock alma valla.
Sınıf mı?
El Primo alabilirsin.
Edgar da olabilir. Ama Kaos, Kaos hediyesi geldi. Süper Ender. Süper Ender de kaldı. Az önce efsanevi geldi Kaos hediyesinden.
Benim de bir maç sonra şeyim geliyor. Tavsiye edeyim.
Kaos hediyesi bu arada çok iyi değil mi ya?
Ya bana hiç ultra çıkmadı. En fazla Ender, Süper Ender, Destansı Gizemli.
Bana bana günlük hediyelerden günlük hediyelerden beş tane veriyordu ya.
Bir de efsane.
Bana ondan ultra çıktı hem de altılı.
Bana hiç ultra çıkmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada o sesler ne öyle?
Senden geliyor o ses.
Hayır senden geliyor ya. Ben ben tek başımayım burada, hiç kimse yok.
Ve bir sesler geliyor. Gitti mi şimdi?
Oha. Bitti bitti.
Ah be.
Keşke bize gelsin ya. Saat çok geç de değil.
O zaman bir videodan sonra babamın kararını alalım.
Bence baban hayırdır. Oha ya.
Yanında şu an.
Berat.
Abo.
<laughs> Gerçek bu arada. Babam seni duyuyor.
Güntay amca çok özürler diliyorum.
<laughs>
Paşam annen çalışmıyor mu yarın?
Yo. Yarın cumartesi ya Güntay amca.
Senin annenden izin alır.
Annem hafta sonu gitmiyor.
Anne babandan izin alırsan bırakırım İbo'yu.
Pardon, biraz sevindim. Pardon.
O zaman bir izin al Berat hemen.
Tamam, iki dakika soruyorum, hemen geliyorum.
Arkadaşlar o sırada biz de savaşçılarımıza bakalım. Artık ne kadar şey kalmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz şey oldu bu. Şimdi en çok kupa daha kaç karakter yapacağız acaba?
Baba. Bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar otuz beş tane var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer ben kuzenlerimde kalırsam daha da çok video gelir. Daha da çok video gelirse daha da abone gelir. Daha da abone gelirse daha sekiz yaşından ünlü olurum. Bu da mükemmel olur. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ama şu an video bitmedi. Geldi mi Berat? Daha gelmemiş. O zaman bakın. En çok kupada sekiz yüz yirmi beş kupa var ya.
Bir dakika dur. Dur çocuğa bakalım.
Bu sırada biz de şeyimizi yapalım biraz.
Mutlu haber geldi.
Efendim?
Tabii ki de evet. Duyuyor musun beni?
Duydum duydum.
Banyodan çıktıysa.
O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Buy buy.